Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün R Efsanesi'nin altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Çok şey alacağım. Bugün ne alsak hedef koyalım. Ben çok boş şeyler aldım. Yani öyle söyleyeyim size. Çok boş şeyler aldım. Otomatik şeyler alacaksın. Ne sadece hazırlayarak. Şu patates şeyini almayacağım da şöyle. Bir cihaz ekmeğe ihtiyacınız olduğunu görür size bir tane fırlatır. Bak şunlar otomatiktir alırsam fiyatını artırır ve müşterinin döner hizmetine izin verir. Tamam, bu kola makinesini alacağız. Her zaman şey geliyor. Hadi başlayalım. on beşinci gün. Tut. Neyse boş ver. Bir tane döner geliyor. Tak. Al geliyor. Evet arkadaşlar, döner efsanesi güzel mi? Döner efsanesini siz seviyor musunuz? Ama hiç like atıp abone olduğunuzu görmedim döner efsanesinde. O yüzden ben hiç like'a falan bakmıyorum. Ben direkt atan bir kişi olduğum için <laughs> tam ne yapacağımı bilmiyorum. Al. Dışarıdan da köpek havlıyorlar. Nerede havlıyor? Yanmazsın. Bana beş yüz yirmi beş lira lazım. Hayır hayır hayır, sakin ol. Sakin ol. Al.
Arkadaşlar bu bir çok uzun bir seri olacak gibi gözüküyor artık. Ver paramı döverim seni. Dilencilik. Şu şeyi aldığımdan beri biraz fazla kasılıyorum. Yani biraz daha iyiyim. Sen şunu al. Daha bir dakika var. Bitmesine. Adam sevmez ki. Var paralarım üç yüz on yedi. Şöyle bir şey yapacağım. Eklendirme ekleyeceğim. Dur yemin ederim dur sakin. Her şey bitmek üzere. Koy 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 koy. Koy koy sar. Sen al şuradan suyunu. Bunu veremiyor muyum? Hayır veremiyormuş. Ah. Sekiz, al pamuk, al pamuk, al pamuk. Vermeyecek paramı veririm. Hop tamam. üç yüz elli lira. yüz lira falan bir şeyle kazandık. yüz kırk altı. on tane müşterim var. Güzel para, iyi para. Devam edelim.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok.
İşte çok değil.
İçim süzme.
Sus. Hayır neye bastım? Bırak oyun gelmedi, bir anlık korktum. Evet arkadaşlar, siz oyunu nasıl buldunuz? Çok kişi çekiyor. Ben de çekeyim dedim. Çok iyiydi. Çok güzel bir oyun. Ben çok beğenerek oynuyorum. Ee, size her gün video çıkartıyorum. Resmen size o kadar oyun videosu çıkartıyorum ki. Resmen oynatma listesini bile yaptım. Yani altı gün boyunca, bu altıncı gün her gün bir tane attığım için ben biliyorum ne yapacağımı. Ne kadar attığımı ben bilirim. Bir de hırhız var. O hırhız gelmiş midir bilmiyorum. Biraz patates keselim. Patates çok hızlı bitiyor.
Sen gir. Ama arkadaşlar hiç abone olmuyorsunuz. Bak. Ben her şeyin farkındayım. Ya ama like atmıyorsunuz. Ben ne yapayım? O kadar içerik çıkartıyoruz. Biraz yani ay ay kömür oluyordu. O kadar şey yapıyorum yani. Hadi yüz lira daha falan kazansam iyidir. altı dakika olmuş. Videoyu çekeli. Hazırlıyorum. Sen direkt şunları al. Beni uğraştırma. Sen geri geri ya. Geri al. Al al. Allah bana biraz az para <laughs> vermedi mi? O neydi lan? Hayır, hayır. Sakin ol. Bit boy sakin ol. Hadi git. Ver paramı. Ay elim ayağım birbirine dolandı ya. Döner koymamışım. Ben diyorum bir şey eksik ama. Al sen şunu. Hayır, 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 hayır. Sakin ol, sakin ol. Biraz daha kal, biraz daha kal. Ver paramı. Hele yanımdaki adam. Evet adamı söylemiyorum. Şu adam çok yazık kaldı. Dilenci biraz az para vermiyor mu ya? Dur sana iki tane meyve suyu vereceğim. Ee, koy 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 koy. Al sana, al şunları. Al dilenci herif. Ver lan paramı öküz. İki tane borzon mu? Lan ona iki tane borzon para mı yetişir? Parayı alamadım. Çıldıracağım. Parayı alamadım. Neyse arkadaşlar şöyle bir girelim yine.
Yakışır dolunay şalgam.
Al size bir şarkı. <laughs> Abi şunun burnu. Kafanı çek. Öküz.
Lıkı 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 şalgam. Lıkı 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 şalgam. Lıkı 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 şalgam. Lıkı lıkı şalgam. Lıkı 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 şalgam. Lıkı şalgam. Şalgam. Herkes niye iki tane istiyor lan? Ben size altı tane döner mi vereyim? Güzel. Ay hadi bir tanesi gitti, dört tane vereceğim. Ama hmm, biraz şey ekleyelim. Al. Para çıktı değil mi? Oha, para çıkmış da artmış. Al Samiye teyze. <laughs> Sana Samiye teyze diyesim geldi. Ay ay. Abi sen geç kaldın. Ah, saatim geçti senin. O yüzden ben bir şey yapamam. Abi ya bak. Sen git. Oh yeah. Yine şikayet edecek gibi duruyorlar. beş yüz yetmiş dokuz T L. Kim var? beş yüz seksen dokuz T L'm var. Para üstüne para saydım. Tamam. beş yüz doksan dokuz altı yüz liram var. altı yüz T L. Kuruş da mı lan bu? Kuruş da olabilir, bilmem ki. Rabbim geliyor. Ha bak bu senin şeyin. Al abicim sana iki tane meyve suyu, sen bekletme. Bekleme. on bir dakika olmuş. altı yüz kırk bir.
iki yüz dilenci ne geldi ya. Of. Paramı ver git. Paramı ver git. Tamamdır. Bıraktım. Ay ne oldu? Tamam. altı yüz altmış bir T L. Bugünkü kazancım iki yüz T L vardır. Bence yüz altmış T L. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi şurada iki malzemeyi mi alsam yoksa şunu mu alsam? Bana daha da çok para lazım. Şunu da alacağız geçen diğer bölüm.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak her şey çok sıkıcıydı. Ne yapsak? Aa, Top Top uygulaması var Efe, gel. Abicim bu Top Top uygulamasında.
Neyse arkadaşlar, top top falan bir şeyler diyorlar. Like atıp abone olun. Eğer bu videoya üç like gelirse diğer bölümü atarım. Diğer türlü atmam, haberiniz olsun. Görüşürüz, bay bay.